Herkese merhabalar arkadaşlar. Fen Bilimleri dersinde tekrar birlikteyiz. Konumuz nedir hocam konumuz?
Konumuz bugün mayoz bölünme çocuklar. Özellikle bunu işleyeceğiz.
Önceki videoda mitoz bölünmeden bahsetmiştik. Şimdi mayoz bölünmeden bahsedeceğiz.
Şimdi mayoz bölünmeye geçeceğiz. Mayoz bölünmeyi anlatacağız. Sonra üreme hücresi, en sonunda da mayozla mitozun bir farkını anlatıp bitireceğiz.
Arasında. Ki bu zaten sınavlarda bolca çıkıyor değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu kısmı lütfen dikkatli dinleyin.
Arkadaşlar, aynı türe ait canlıların birbirinden farklı olmasının tek nedeni eşeyli üremedir.
Hı hı.
Eşeyli üreme sonucunda canlılar birbirinden farklı olur. Çok hücreli canlılarda üreme ana hücresi mayoz geçirir, üreme hücresi oluşturur.
Hı hı.
Yani üreme ana hücresinden üreme hücresi oluştururlar.
Hı hı.
Mayoz ise sadece ve sadece üreme ana hücrelerinde gerçekleşir. Başka hiçbir hücrede mayoz bölünme gerçekleşmez.
Hı.
Mayoz bölünme sonucunda peki üreme ana hücresinden neler çıkabilir ortaya çocuklar? Sperm hücresi, yumurta hücresi ya da bitkilerin erkek üreme hücresine sperm demiyoruz, polen diyoruz. Polen hücresi oluşabilir. Bunun dışında hiçbir hücre mayoz sonucunda oluşmaz. Bir daha tekrarlıyorum.
Hı hı.
Sperm, yumurta veya polen hücresi gördüğünüz yerde mayoz bölünme diyeceksiniz.
Hı.
Bu hücreler mayoz bölünme sonucunda oluşur. Mayoz sonucunda üreme hücrelerinin D N A'ları birbirinden farklı olur. Yani canlılar çeşitlenir tür içinde.
Mitozda fotokopi makinesinde olduğu gibi birebir aynısı ortaya çıkıyordu artık.
Evet. Mitozda ne demiştik? Fotokopi çekiyor, yazının aynısı değişmiyor.
Hmm.
Aynen canlıda bütün özellikleri değişmiyor D N A'da.
Ama mayozda farklılıklar gösterebiliyor.
Evet. En önemli özelliklerinden biri budur çocuklar.
En önemli farklardan bir tanesi bu arkadaşlar.
Unutmuyoruz.
Evet.
Şimdi mayoz sonucunda arkadaşlar bu bir hayat evresi olsun.
Hı hı.
Mayoz sonucunda üreme hücrelerindeki kromozom sayısı yarıya inecek.
Hı hı.
Yani insan türü kırk altı kromozomdan yirmi üçe inecek üreme hücresi.
Hı hı.
Sonra bir daha döllenince tekrar kırk altı inecek.
kırk altıya çıkacak.
Mesela e, yumurta hücresi N kromozomlu, sperm hücresi N kromozomlu. Döllenecekler bunlar. iki N kromozomlu zigot, sonra embriyo, sonra hayatın diğer evresi büyüyecek.
Hı hı.
Doğum, bebek, çocuk, yetişkinliğe dönüşecek. Çocuklar, hayatımızın bütün evreleri, şu evrelerin bütünü mitozdur. Zigottan sonra her şey mitozdur.
Hı.
Ama hayatımızın tek bir evresinde mayoz var. O da üreme ana hücresinden üreme hücresi üretilmesi. Yani sadece şu yumurta hücresinin ya da sperm hücresinin üretilmesi mayozdur.
Onun dışında yani zigot ya da embriyo oluştuktan sonra artık hani hücreler aynısını e, eşleştir yani aynısını fotokopiyle fotokopiyle çoğalarak devam ediyor.
Evet. Evet.
Artarak devam ediyor.
Bundan sonra zigotu oluşturduk. Mayozlar oluştu. Döllendi bunlar. Yumurta ile spermin döllenme, döllendiğini biliyoruz. Döllenen ilk hücrenin ismi zigot. Ondan sonra hayatımızın bütün evreleri, yetişkinlik, ölene kadar bütün evreler mitoz bölünmedir.
Hı. Geri kalan hepsi mitoz mitoz bölümü oluyor. Evet.
Sadece sperm ve yumurtanın oluşumu mayozda olur.
Bu önemli bir e, arkadaşlar, önemli bir bilgi. Bunu lütfen e, bir yerlere not edelim. Evet.
Unutmayalım.
Şimdi hararet evresinde sadece ne demiştik? Eşeyli üreme ile mayoz ile gerçekleşir. Diğer bütün hücre bölünmeleri de demiştik ki mitozla gerçekleşir.
Hı hı.
Mayoz bölünme tür içinde kromozom sayısının nesilden nesile sabit kalmasını sağlar. Yani sabitlik düşünürken sanki mitoz sabit. Hani kromozom değişmiyor mitozda ama. Mitoz belirlemez mi? Hayır çocuklar. Eşeyli üreyen canlılar önce bir kromozom sayısı yarıya iner.
Hı hı.
Üreme hücresi oluşur. Sonra döllenme ile bunlar bir daha eski türüne yani iki N kromozoma ulaşır.
Ulaşırlar.
Ve nesiller boyunca insanların kırk altı kromozomlu olmasının nedeni mitoz değil, mayozdur.
Mayozdur.
Mitoz olsaydı ne oldu? kırk altı kırk altı birleşirdi. doksan iki, doksan iki, doksan iki, yüz seksen dört.
doksan iki olurdu.
Böyle kromozom pat-, patlaması yaşardık.
Böyle böyle garip bir garip garip bir yere garip bir yere doğru giderdi.
<laughs> Devam ediyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi bu nokta önemlidir çünkü mitozda bu yok.
Hı hı.
Anne ve babadan gelen aynı özellikteki genleri taşıyan kromozomlara homolog kromozom diyorum.
Homo zaten eş aynıydı değil mi? Hı hı.
Evet. Yani anne ve babadan gelecek, aynı tür özellikleri taşıyacak, karşılıklı dizilecek bu homolog, homolog kromozomlar.
Hı hı.
Ayrıca homolog kromozomlar mayoz bölünmede şu gördüğünüz eş karşılıklı gelen homolog kromozomlar parça değiştirecek. Görüyor musunuz şuradaki parça değişimini?
Hı. Yer değişti. Mavi ve turuncu yer değişti.
Evet. İşte bu parça değişimi sayesinde canlılarda çeşitlilik sağlanıyor. Yani tür içinde genetik çeşitliliği sağlayan en önemli faktörlerden biri homolog kromozomlar arasında parça değişimi. Bu da sadece nerede olur?
Hı.
Mayoz bölünmeyle.
Mayoz bölünmede olur.
Yani
Mitoz, mitoz bölünmede böyle bir şey söz konusu değildi hocam.
evet, yani altı milyar insanımız var ya da yedi milyar dünyada yaklaşık insan var. Bunlara bakıyoruz, hiçbiri birbirine benzemiyor.
Yani çok belki böyle denk geliyor da hani dünya insanlar çift yaratılmıştır. Kendini belki şu anda benim başka bir benzerim dünyanın herhangi bir yerinde olabilir ama bu da hani birebir değil.
Evet, benzeri yani tek yumurta ikizleri hariç hiçbiri tam yüzde yüz birbirine genetik açıdan benzemiyor.
Benzeri sadece. Hı hı.
Bunların çeşitliliğini sağlayan en önemli faktör, tür içindeki çeşitliliği en, e, sağlayan en önemli faktörlerden biri homolog kromozomlar arasındaki parça değişimi.
Parça değişikliği.
Bu nerede olur? Mayoz bölünmede olur çocuklar.
Hı hı.
Geçiyorum mayoz bölünmenin evrelerine. Mitoz da tek bir evreydi. Mitoz evresini anlatıyordum tak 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 dört evreden ama bunu iki ana evreye bölmüyordum. Mayozda mayoz bir ve mayoz iki olmak üzere iki tane ana evreye böleceğim bölünmeyi.
Hı hı.
Ve mayozda mayoz bölünme sonucunda n kromozomlu dört tane hücrem olacaktı.
Mitozda iki tane ortaya çıkıyordu.
Evet, mitozda ama kromozom da değişmiyordu.
Değişmiyor.
Yani mayozda iki n kromozomla başlayacağım.
Hı hı.
Sonucunda bir, iki, üç ve dört olacak ve her biri de ne kromozomda olacak? Yarısı, yani n kromozomda olacak.
Hı.
Şu da mayoz bir evresi, şu kısımda mayoz iki evresi. Yani şuna mayoz bir dersek, buna ana olarak mayoz bir, şuna da çocuklar mayoz iki deriz.
Yani şöyle bir yuvarlak içine alırsak hocam.
Evet.
Şöyle mi? Şöyle mi mayoz iki?
Evet, şurası. Şuradan şu evreyi mayoz iki, şu evrede mayoz bir gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Zaten detaylı şimdi anlatacağım. Önce mayoz bir evresiyle başlayalım çocuklar.
Ne oluyor hocam mayoz birde?
Şurası mayoz bir. Şu gördüğümüz evre mayoz bir evresi çocuklar.
Hı hı.
Önce mitoz gibi hazırlık evresi var bunun da.
Hı hı.
D N A kendini eşliyor. Organel sayısı artıyor. Aynen bildiğimiz mitoz gibi. Ama ondan sonra farklılıklar başlıyor. İğ iplikleri oluştuktan sonra homolog kromozomlar arasında, şurada görüyorsunuz homolog kromozomlar arasında parça değişimi oluyor.
Parçacık değişimi.
Bu mitozda yok. Bu sadece mayozda çocuklar.
Hı hı.
Dikkat edin.
Şu hani mitozda da böyle ekvator çevresinde toplanıyorlardı.
Evet.
Burada toplandığı sırada parça değil.
Toplan, toplanmadan bir tık önce.
Bir tık önce parça değişimi oluyor.
Evet, ondan sonra e, diziliyor.
Diziliyorlar. Sonra herkes kendi kutuplarına çekiliyor falan filan.
Yani aynen. Ama artık homolog kromozomlar parça değiştirdi. Yani özellikler ne oldu? Annenin özelliği geldi, babanın özelliği, bir karıştırdık, yeni bir özellik çıktı ortaya. Buna dikkat ediyoruz.
Hmm.
Ondan sonra homolog kromozomlar hücrenin ortasına diziliyor.
Dizildi. Zaten bu mitozla benzerlik özellik gösteriyor.
Bu da mitoz gibi. Evet, sonra kutuplara çekilecek.
Mayoz bir aslında mitozla benzerlik gösteriyor diyebiliriz.
Hayır. Mayoz birde önemli iki tane faktör var mitozdan farklı. Mayoz iki biraz daha mitoza benziyor. Aslında mayoz bir şu dediğim homolog kromozom mitozda yok.
Hmm.
Bir özellik daha söyleyeceğim size çocuklar, dikkat edin. O da mitozda yok. Ee, devam edeyim.
Devam edelim.
Homolog kromozomlar karşılıklı dizildikten sonra iğ iplikleri sayesinde nereye çekilecek?
Kutuplara.
Buradan görüyorsunuz kutuplara çekiliyor. Kutuplara çekildikten sonra hücrenin ortasından boğumlanmaya başlıyor. Ve kromozom sayısı yarıya inmiş oluyor çocuklar.
Yani boğumlanma aynı, kutuplara çekilme aynı ama burada kromozom sayısı yarıya inme olayı mitozda değildi.
Aynı.
Çünkü mitozda aynı kromozom sayısı korunuyordu değil mi hocam?
Evet.
Hmm, burada kromozom sayısının yarıya düşmüş olması biraz fark yaratıyor.
Yani evet çocuklar, mayoz birde mitozdan farklı iki önemli olay var. Dikkat edin çocuklar, bu mitozda yok. Kromozom sayısının yarıya inmesi, mayoz bir evresinde olur bu.
Hı hı.
Çok dikkatli dinleyin. Genetiğin birbirinden farklı iki hücre oluşması. Yani parça değişimi. Parça değişimi sadece mayozda. Yarıya inme sadece mayoz bir evresinde.
Parça değişimi yazalım hocam oraya. Hı hı.
Bu şekilde düşünebiliriz. Bu mitozdan tamamen bu iki özellik farklıdır.
Hı hı.
Gelelim mayoz iki evresine. Mayoz biri oluşturduk. Bu mitoz olayıydı. Mayoz olayı da bu. Mayoz iki evresinde e, mitozun aynısı diyebiliriz buna. Yani mayoz birde iki hücre oluştu ya. Bu da aynısından iki tane daha oluşup sonuçta dört tane yeni hücremiz oluşacak.
Hı. Şimdi ben şunu daha anlaşılır hale getirmek adına şu mitoz bölünme değil mi hocam?
Evet, burasına mitoz diyelim.
Bu mitoz. Bu mayoz.
Şuraya da tamamen mayoz diyelim. Çünkü kromozom sayısı yarıya indi, dört yeni hücre oluştu.
Hatırlamak adına iki N vardı. iki N boğumlandı. Yine iki N, iki N gibi benzer özelliğe sahip olan iki tane yeni hücre oluştu.
Evet, mayozda ise
iki N var. iki N sonra N'lere N'lere dönüşüyor.
bu mayoz bir, buraya kadar olan kısım mayoz bir.
Sonra şuraya kadar. Şöyle yuvarlak içine. Şöyle mi alalım hocam?
Evet, burası, bir de aşağı inelim. Heh, bunları da alalım.
Hı hı.
Tamam, bu mayoz bir.
Mayoz bir.
Mayoz bir. Çocuklar şu kısımda mayoz iki. iki diye düşünebiliriz.
Orada da hmm, iki n'den her bir tek n'e e, sahip olan dört tane farklı hücre oluşuyor.
Evet, ancak mayoz iki evresi mitoza benzetebiliriz. Aynı şekilde ekvatora diziliyor, kutuplara çekiliyor falan, hepsi mitoz gibi.
Hı hı.
Yani homolog kromozom parça değişimi yok burada. Kromozom sayısının bir daha yarıya inmesi yok burada.
Hı hı.
Mitoz gibi düşünebiliriz bu olayı.
Anladım.
Uzun uzun mitozu düşünün, aynısı kes kopyala yapıştır.
Anladım.
Bu şekilde düşünebiliriz. Ancak e, mayoz iki evresinde hazırlık evresi ya da D N A'nın kendini eşlemesi yok. Mayoz bir evresinde var.
Anladım.
Hani mitoz gibi demiştik, mitozda da hazırlık evresi ve D N A kendine eşleşmesi vardı. Mayoz ikide bu olay çocuklar dikkat edin yok. Mayoz iki sonunda olay bitti. Her şey bitti. dört tane yeni hücrem oluştu. Bu dört hücrenin genetik yapısı birbirinden farklı ve kromozom sayısı yarıya inmiş olacak şekilde bitiriyoruz.
Hı hı. Yani başlangıçta iki N vardı. Artık e, mayoz bölünme gerçekleştikten sonra baktığım zaman N, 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 N kadar e,
Ve bunların genetik yapısı da birbirinden aynı.
birbirinden farklı. Hı.
Gelelim farklara.
Aradaki farkları tablo halinde görelim de hocam.
Evet, bir de bunları bir farkını açıklayalım. Çocuklar bu farkı tablo halinde e, sorularda sorabilirler.
Hocam şöyle elimizi bir çekerseniz böyle ekranın arkadaşlar screenshot'ını da alabilirsiniz. Bunlar çok önemli. Sınavlarda, yazılarda bolca çıkar. Ee, burayı bir alabilirsiniz. Evet.
Evet, dikkatlice de dinleyin.
Hı hı.
Birincisi, mitoz bölünme çocuklar çok hücreli canlıların vücut hücrelerinde görülür. Mitoz vücutta var.
Hı hı.
Mayoz ise çok hücrelerde nerede var? Üreme ana hücresinde var.
Hı hı.
Mitozun üreme ana hücresinde e, mitoz bölünme gerçekleşmez. Vücudun bütün doku ve organlarında görülür.
Mitoz bölünme.
Evet, mitoz bölünme her yerde var. Mayoz bölünme ise sadece üreme organlarının üreme ana hücresindedir.
Hı.
Sadece üreme organlarında görülür. Mitoz bölünme çok hücrelerde neyi sağlıyordu? Büyüme, gelişme ve tek hücreli ise bu üremeyi sağlıyordu.
Hı hı.
Mayoz bölünmede ise çok hücreli, hücreli canlılarda sadece ve sadece hayatın sadece üreme hücrelerinin oluşumunda var. Başka hiçbir evresinde yok çocuklar.
Hı hı. Yok.
Mitoz bölünme çekirdek ve sitoplazma bir kez bölünüyor. Mitoz bölünmede bir defa ikiye bölünüyor, ayrılıyor.
Bitti.
Mayoz bölünmede iki defa bölünüyor. Bir mayoz bir bölü evresinde bir bölünüyor, ikiye çıkıyor. Sonra mayoz iki evresinde bir daha bölünüyor, dörde.
Bu mitoz bölünmeye bir de ben şey eklemek istiyorum. Hatırladığım kadarıyla o dersten. E, bir de aynı zamanda yaraların iyileşmesi de yine mitoz bölünmeyle sağlanıyor değil mi hocam?
Evet, evet, yaraların iyileşmesi de aynı şekilde tabii ki mitoz. Bunu yenilenme olarak da düşünebiliriz.
Hı hı. Buranın da bir ekran görüntüsünü alın arkadaşlar. Burası da önemli.
Dikkat edelim çocuklar buraya.
Hı hı.
Şimdi evreleri devam ediyoruz. Ne demiştik? Burası mitozdu. Burayı yazalım. Burası mitoz. Burası neydi?
Mayoz.
Mayozdu. Mitoz bölünme sonucunda kromozom sayısı değişir mi? Hayır.
Aynı.
Aynı kalır.
Mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya iner.
Yarıya iner. Zaten nasıl başlamıştık? Mitozda iki n ile başlamıştık. iki n ile yine tekrar bitmişti.
Bitirmiştik.
Burada iki n ile başlamış. N ve birbirinden farklı olan dört tane kromozom var.
Aynen. Bölünme sonucu iki hücre oluşuyordu. Bölünme sonucunda dört hücre oluşuyordu.
Hmm, bu da, bu, bu da ciddi bir fark.
Mayozda dört hücre oluşuyor.
Evet.
Evet ama çocuklar mayozda dört hücre oluştu ya, o bir daha mayoz geçirmez ha, bitti.
Bitti mi?
Tabii ya, ya döllenecek ya ölecek.
Allah Allah.
Tabii sperm hücresi oluştu, sperm bir daha.
Ha, ama mitoz sürekli olarak iki, onlardan bir daha iki, altıdan bir daha iki de mitoz sürekli olarak devam ediyor.
Evet, aynen iki sürekli çoğalabilir.
Ha doğru, mayoz zaten sadece üremeydi. Yani daha en baştan aşamaydı dolayısıyla devam ediyor.
Evet. Yani mitoz ömrümün sonuna kadar sürekli bu hücreler bölüne bölüne bölüne, mayoz bir defa.
Mayoz tek seferlik. Bir defalık.
Oldu dört tane üreme hücresi. Ya döllenecek ya ölecek.
Ya da ölecek gidecek.
Bu şekilde dikkat edelim.
Hmm. Evet.
E, mitozda yeni hücreler kalıtsal olarak birbirinin neydi? Neydir?
Aynısı.
Tıpatıp aynısıdır. Mayoz ise kalıtsal olarak birbirinden farklı. Homolog kromozomların parça değişimi unutmayalım.
Hı hı. Hı hı.
Kromozomlar arasında parça değişimi olmaz. Mayoz bölünmede kromozomlar arasında çok önemlidir. Genetik çeşitliliği de sağlar. Parça değişimi olur çocuklar.
Evet arkadaşlar, mitoz ve mayoz bölünme arasındaki farkı da hocamız detaylı bir şekilde anlattı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.